Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta Skyblock oynuyoruz. İşte gördüğünüz adam böyle. Size seri olarak video çekmedim. Böyle adam var. Büyük bir adam. Arkadaşımla geliştirdiğim bir adam. Şöyle. Buraya da şey yapacağız. Ağaç yeri. Çünkü mesela size bir tane taktik göstereyim. Söyleyeyim hatta, ne göstereyim. Şu ağaçlar var ya, hatta fark etmiyor. Yeni güncelleme geldi bunlar. Bakın sakın ağaçları yan yana dizmeyin, yoksa çıkmıyor. Birini kırınca öbürü çıkıyor. Böyle ayırın. Biz de ayrı ayrı yapmak için aşağı bir tane büyük bir yer yaptık. Şurayı ben tamamlayacağım şimdi. Şimdi üstte ağaç yeri var. Ağaç göstereyim şura. O iki üç tane ağaç var. Biz aşağı ağaç yeri yapıyoruz. Bir tane daha taktik göstereyim. Birazlarınız çoğu bilmiyor hatta diyelim. Dur şunu düzelteyim. Hmm. Göstereyim ben size. Çekicim nerede, dur. Şunu alalım. Bu, bu. Hayır, yanlış şey aldım. Bu, bu. Arkadaşlar size bir taktik vereceğim, tamam mı? Asla berisitleri satmayın. Berisit ne olduğunu bilmiyorsunuzdur bak. Bak. Birkaçınız. Gidelim göstereyim ben de. Oyun biraz yavaş gidiyor. Niye? Çünkü interneti açtım. Çünkü internet gitti. Yoksa böyle çok fazla kasmaz. Berisit bunlar. Sakın ve sakın kimseye satmayın. Pahalıya satın. Satacaksanız da dört yüze satın. Çünkü bunlar çok önemli bir şeylerdir. Bunları kimseye sakın da bu build'inizi açmayın. Sizden çalabilirler. Böyle toplayın, içinden bir tane ekstra çıkabiliyor. Onun için kimseye satmayın. Burada da benim smelter'ım var. Arkadaşımla yaptık. Buradan eritiyor. Ben alıyorum. Bir sürü demirim oldu. Bakalım. Ha burada. Buraya da kilit totemi yaptı bugün. Yeni yaptık.
Aslında smelter'ı satacaktık. Dedik ki ne gene kill totemi yapar. Taşı iyi işe yarar. Ev mev yaparız. Dur ben şurayı doldurayım. Hmm, nasıldı? Bir de size bir tane daha söyleyeyim. Buff kristal nereden çıktığını söyleyeyim mi? Buff kristal golemden çıkıyor. Kristal iron'da normal. Dur. Kristal iron'da şu demir var ya. Adı üstünde. Kristal iron. Bunu ama böyle kendiniz kırınca çıkıyor. Robotun o böyle totem kırınca atınca olmuyor. Siz kendiniz kırmanız lazım. Yeni geldi bir tane kristal. Altın, o da aynı bunun şeklinde. O da golem yerinden çıkıyor. Golem öldürünce gelmez. Siz kendiniz kıracaksınız. Bakın limon topluyorsunuz burada. Bazılarınız gelip buradan benden kristal iron alabilir. Adımı göstereyim ben size. Gelip alabilirsiniz. Tam tamına göstereyim. Kerim on iki bin beş yüz on iki yazarsanız gelirsiniz. Adamı zaten gelen geçen almayacağı için siz gelip alabilirsiniz. Eğer biterse ben size zaten hemen kasıp getiririm. Aa, bir tane zengin. Alır mı? Almaz da. Ne alıyorsun? Pembe mi? Almazsın. Bende de para az değil ha. üç bin. Ay üç yüz. Kaç dakika oldu video? Bir daha bir de şey söyleyeceğim. Ne yapıyorum? Size değer, bu videoda değerli olmayan şeyler size oyunu anlatıyorum aslında arkadaşlar. Öyle bilmeyenler için. İyi bir şey de yapıyorum. Başka he smelter. Bir konuda smelter'ı asla ucuza kusura bakmayın. Odaya giriyorlar. Ay, sakın smelter'ı da asla satmayın. Niye derseniz çünkü smelter en önemli şey. Onu niye kaça satın biliyor musun? Satacaksınız bir milyona. Diyeceksiniz bu ne ya? Kim alır ki? Alan var. Sakın satmayın. Pink Çarkı da üç yüz bine satın.
Zenginler alıyor. Fakirler alamıyor. Sonra diyor ki ne? Sakın az fiyata satmayın. O kadar değerli bir şey. Ucuza satarsanız sizin akılsızlığınız. Onu ben hadi ekstra bir tane ver. Bir de biri size berisi satmaya kalkarsa alın. Ama birilerini de kandırmaya çalışın. Mesela gidin ona bin T L'ye bir tane fakir.